Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Benim Hocam Yayınları altıncı Sınıf Matematik Benim Fasikülüm kitabıyla dersimize devam ediyoruz. Çıktı kontrol testim dörtteyiz. Birinci sorumu büyütüyorum. Bir veri setinde elde edilen veriler aşağıda verilmiştir demiş arkadaşlar. Bu veri setinin genel seviyesi için merkezi eğilim ölçülerinden hangisinin kullanılması daha uygun olabilir? Verileri küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. Dikkat ederseniz bir burada, seksen burada. Yani en küçük verim bir, en büyük verim seksen. E bunların farkı bana açıklığı verirdi. Açıklık burada çok fazla. Açıklığın çok fazla olduğu verilerde arkadaşlar merkezi eğilim ölçüsü olarak ortancayı kullanmak daha uygun olur demiştik konu anlatım kısmında. Buna göre bu veri seti için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? ikiyi içeriye dağıtıyorum. yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki. üçü içeriye dağıtıyorum. otuz dört, otuz dört, otuz beş. Şimdi açıklığı istiyor benden. En büyük sayım otuz beş, en küçük sayım yirmi bir. Aralarındaki fark on dört doğrudur. Aritmatik ortalamayı istiyor arkadaşlar benden. Geldim. yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki, otuz dört, otuz dört, otuz beş. Bölü kaç tane değer var? altı tane. Buranın toplamı yüz altmış sekiz yapar. altıya böldüğümde yirmi sekiz gelir. Bu da doğrudur. Ortancayı istiyor. Elimde altı tane değer var. Yani burası çift arkadaşlar. Çift olduğunda ortadaki ikilinin ortalaması alınırdı. Yani yirmi iki ile otuz dördün ortalamasını alacağız. Buranın toplamı arkadaşlar kaçtır? elli altı olarak geldi. ikiye böldüğümde yirmi sekiz olur. Burası da doğru. Tepe değer. Tepe değer en çok tekrar eden değerdi arkadaşlar. E ben buraya geldiğimde bakın. Tepe değerim bakın. otuz dörtten iki tane var. yirmi ikiden de iki tane var. Yani buranın tepe değeri hem yirmi iki hem de otuz dörttür. Bir tane yok. Dolayısıyla D seçeneğim yanlış oldu.
Kartların üzerine yazılan veri setindeki sayıların tepe değerlerinin toplamı kaçtır? Sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayalım. üç, dokuz, on iki, on iki, on beş, on beş. Buradaki tepe değerlerim bakın hem on iki hem on beş geliyor. Çünkü her ikisi de birden fazla ve eşit sayıda tekrar etmiş. O zaman on iki ile on beşi topluyorum. Cevabım yirmi yedi olarak gelir. Tuncay bir veri setindeki verileri tahtaya yazmıştır. Buna göre bu veri setinin ortancası ile tepe değerinin toplamını istiyor. Verileri küçükten büyüğe doğru sıralayalım. bir, iki, üç, şunları silelim. beş, beş, altı, yedi. Şimdi ortancası ve tepe değeri. Öncelikle ortancaya bakalım. Elimde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sayı var. O zaman direkt ortadakini alıyorum. Ortancam beş oldu. Tepe değere geldim. Tepe değer en çok tekrar eden sayıdır. En çok tekrar eden sayı beş olduğu için tepe değerim de beş oldu. E bunların toplamı on olarak gelir. Bir firmada satılan ayakkabı numaraları aşağıda verilmiştir. Satılan ayakkabı numaraları bir veri seti oluşturduğunda veri setinin tepe değeri kaçtır? Ayakkabı numarası yukarıda veriliyor. Satılan ayakkabı sayısı aşağıda veriliyor. Yani otuz altı numara ayakkabıdan kırk bir tane satılmış. otuz yedi numara ayakkabıdan otuz tane satılmış. otuz sekizden seksen sekiz, otuz dokuzdan kırk. Burada arkadaşlar en çok tekrar eden sayım ne? Yani en çok satılan numaram kaç? otuz sekiz. O zaman C seçeneği. Aşağıda verilen kök yaprak gösteriminde hangisindeki veri, hangisindeki verilerin, e, tepe değeri yoktur demiş arkadaşlar. Ben bunları içeriye dağıttığımda otuz dördün iki tane geldiğini görüyorum. Yani en çok tekrar eden değerim otuz dört olur. Bunları içeriye dağıttığımda en çok tekrar eden değerimin on olduğunu görürüm. Bunları içeriye dağıttığımda en çok tekrar eden değerimin yirmi olduğunu görürüm. C seçeneğime geldiğimde içeriye dağıttığımda bakın otuz bir, otuz iki, otuz üç. dördü dağıtalım kırk dört, kırk beş, kırk altı. E her bir veriden birer tane olduğu için C seçeneğindeki verilerin tepe değeri gelmez. Olmaz yani.
Bardakların üzerine yazılan sayıların oluşturduğu veri setinin ortancası tepe değerinden kaç fazladır? Küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Birden başladık. bir, altı, altı. Şöyle yazdıklarımızı silelim. yedi, yedi. dört tane sekiz var. üç tane on var. Öncelikle ortancayla başlayalım. Ortanca, elimde kaç tane bardak vardı ya da kaç tane veri var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane olduğu için arkadaşlar en ortadaki ikilinin ortalamasını alıyorum. E buranın en ortalaması nasıl bulunacak? Şuradan beş geldik. Şurası benim en ortadaki ikilim oldu. sekiz ile sekizin ortalaması yine sekizdir. Ortancam sekiz geldi. Tepe değer en çok tekrar eden sayıdır. altıdan iki tane, yediden iki tane, sekizden dört tane, ondan üç tane. En çok tekrar eden sayım arkadaşlar, yani tepe değerim sekiz olarak geldi. sekiz ile sekizin farkı kaçtır arkadaşlar? Veya sekiz sekizden kaç fazladır? sıfır. Aşağıda verilen hangi sayı üçgen şeklinin yerine yazılırsa bu veri setinin tepe değeri olmaz. A seçeneğiyle başlayacağım. Mesela altı yazılırsa sekiz, yedi, altı, altı olur. altı birden fazla tekrar ettiği için tepe değerim olur. sekiz, yedi, altı, yedi olur. yedi birden fazla tekrar ettiği için bu da olur. sekiz, yedi, altı, sekiz. Bakın sekiz, sekiz arkadaşlar. Bu da birden fazla tekrar ettiği için burada da tepe değer vardır. Ama D'ye geldiğimde sekiz, yedi, altı, dokuz. Bakın her bir veriden birer tane var. O zaman dokuz yazarsam tepe değerim olmaz. Panodaki kartların üzerinde yazan sayılar bir veri seti oluşturacaktır. Bu veri setine aşağıdaki sayılardan hangisi eklenirse yeni oluşturulacak veri setinin aritmetik ortalaması artar. Aritmetik ortalamanın artması için arkadaşlar aritmetik ortalamadan fazla bir veri eklemem lazım. O zaman öncelikle ortalamamızı bulalım. bir, dört, sekiz, on iki, on beş. Bunların toplamı kırk yaptı arkadaşlar. Elimde beş tane veri olduğu için kırkı beşe böldüm. Aritmetik ortalamayı sekiz olarak bulduk. Şimdi diyorum ki aritmetik ortalamam sekiz olduğu için eğer sekizden aşağı bir sayı eklersem, mesela altı ve üçü eklersem aritmetik ortalamam düşer.
Veya direkt aritmatik ortalamaya eşit. Yani direkt sekiz eklersem aritmatik ortalamam değişmez. Ama aritmatik ortalamadan büyük bir sayı eklersem yeni oluşacak veri setinin aritmatik ortalaması artar. Verilen veri setlerinden hangilerinin tepe değeri birden fazladır? Bir numaralı veriye bakıyorum, veri setine. Burada bir tane tepe değer vardır, o da dört. ikiye geldim. Burada bir tane veri tepe değer vardır, o da sekiz. üçe geldim. Şunları şöyle bir daha bir toparlayalım. iki, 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 üç. Ee, şuradaki iki numaralıya bir daha bakacağız arkadaşlar. Orada sonda altı varmış, onu görmedik. iki, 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 üç, beş. Burada sadece bir tane vardır, o da ikidir. Şu ikiyi bir daha dizelim. altı, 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 yedi, yedi, sekiz, sekiz, sekiz. Dikkat ederseniz altıdan üç tane var, sekizden de üç tane var. E, altı ve sekizden eşit miktarda olduğu için tepe değerim iki tane geldi. Buraya geldik. Yine küçükten büyüğe doğru sıralayalım. iki, iki, iki. üç, üç, üç. ikiden üç tane var. üçten üç tane var. E bunlardan da eşit miktarda olduğu için yine tepe değerim iki tane oldu. Yani iki ve üç. Doğru cevabım iki numara, bir de dört numara B seçeneğimde. Hangisinde yazılan sayıların ortancası ve tepe değeri birbirine eşittir? Yeşille başlayalım. iki, dört, altı, sekiz. Buranın bir kere tepe değeri arkadaşlar yok. Tepe değer yok diyelim. Dolayısıyla yeşili eledik. Maviye geldik. iki, dört, dört, dokuz. Tepe değerim, yani en çok tekrar eden değerim arkadaşlar dört oldu. Ortancaya bakacağım. Bakın en ortadaki sayılara bakıyoruz. dört ile dördün ortalaması dört olduğu için ortanca değerim dört olur. Ve böylelikle tepe değerle ortanca değer birbirine eşit oldu. Aşağıda verilen veri setlerinden hangisinin ortancası doğal sayı değildir? Şimdi A şıkkına bakalım. Hepsi zaten küçükten büyüğe doğru sıralanmış şekilde. Burada en ortadaki değer arkadaşlar bizim ortancamız olur. Yani ortancamız dörttür. dört doğal sayı. Buraya geldik arkadaşlar. En ortadaki sayım sekizdir. O zaman ortancam sekiz oldu. sekiz doğal sayıdır.
Buraya geldik. Burada da küçükten büyüğe doğru sıralanmış şekilde. Bu defa bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane verim var. altı tane veri olduğu için en ortadaki iki sayının ortalamasını alacağım. Yani yedi ile sekizi toplayıp ikiye böleceğim. E buranın ortalaması on beş bölü ikiden yedi buçuk olarak geldi. yedi buçuk doğal bir sayı değildir arkadaşlar. Buraya bakalım. Buranın ise ortancası zaten direkt on iki olarak geliyor. Ortancası doğal sayı olmayan C seçeneğimizde. Böylelikle arkadaşlar videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.